Bugün çok güzel videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bir önceki videoda abi talihsizlik yaşadım. Yani bir önceki videoya abi yani bir tane daha önceden abi bir tane video çekmiştim abi. Atmadım daha da. Atmayacağım da zaten. Arkadaşlar o videoda abi yani kaydı başlatmamışım. Kaydı başlatmadığım için yeniden çekeceğim. 0 kupadan abi 331. kupaya kadar kasmıştık. Kasmıştım. 25 dakika falan sürmüştü arkadaşlar. Ve arkadaşlar yani bugün de abi herhalde abi yani sizin için abi 400'e kadar kasacağız. Ona baştan söyleyeyim. 4 hatta abi 400'de ne varmış mesela bir bakalım. Bayağı sinir olmuştum. Aslında 500'e mi kassak? Neyse abi ben şu 400'e kadar kasacağım. Aslında yani bilmiyorum abi, ben de çok sinir oldum. Videoyu başlatmamışım abi. O kadar da kasmıştım. 300 kupaya kadar kasmıştım videoda. Çok sinir oldum. Neyse. Abi. Bir tur daha kazanırsak abi bir sürü görev tamamlanacak. Ha bu arada Tomar 753'te abi genelde karakter çıktığı için. O yüzden abi karakter çıkacağı için ben de böyle yapayım dedim. Yani güzel karakterlerle oynamak istiyorum abi. Ya tamam arkadaşlar, hileli de Leon'la her şeyle oynayabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar karşınızdakiler de güçlü karakter. Güzel karakterlerle oynuyor yani, işin gerçeği o. Böyle herkes bakınca senden korkacak, kaçacak gidecek, benim amacım yok. Anladınız mı? Anlamayacak bir şey var mı? Yok. Gel seni öldüreyim buradan. Kaybol. Kaç. Aa, ha, dördüncü mü oldu? Dördüncü olsaydık bu arada. Olduysak. Neyse. Evet, 750 tane görev tamamladık. 750 36 mı ne artık yani. 786 tane üf. Tertemiz. Şimdi çift oynayalım abi. Takım arkadaşımız olurken oynayacağız şimdi. Bu oğlum tam kim var? Kodla aynen karşımızdaki kodmuş. Lan oğlum nereye ateş ediyorsun salak? Manyak ya bu adam. <laughs> Allah'ım manyağı ya. Abi bu takım ne kadar gerizekalı bir takım lan. Takıma bak, adam hiç takmıyor bile oyunu. Full Senker ben oynayayım diyor. Allah'ım ya ne kadar mal oyuncular var. Gerçekten salak salak abi. Zaten ölürsün ki, senin ölme hakkın var zaten. Sen çok kötü bir oyuncusun. Çok sinir oluyorum böyle şeyleri, tamam mı? İşte sorgulamayın. Hır. Hır. Abi böyle bir takım arkadaşı görmedim arkadaşlar. Çok iyi bir takım arkadaşı. Oğlum bu kuru kafalara sıkıyor. Hile ya, ne ya? Ah helal.
Loy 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 loy. İlk defa adam öldürdü. Lay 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 lay. Kaç. Kardeşim kaçar mısın? Adam kaç yük senin haberin var mı? He? Kaç yük senin haberin var mı? He? Kaç yük senin haberin var mı lan? Kaç yük biliyor musun sen o? İkimiz dalarsak bir şey olmaz. Hem de ağzımıza tükürür adam. Oo! Abi adamın ulti attılar. Adam ölmedi. Kendini seven kaçsın. Yok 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 yok. Sen öl, ben gelmiyorum. Hadi lan kastı öyle. Kaç kaç. Adam ağzımıza sıçacak. Gel lan gel. <laughs> Adam bir tane pıtır diye bir koydu abi. Biz hepimiz öyle diye kaldık ya. Neyse. Ya abi çift hesaplaşmada abi çok fazla kolay görev yokmuş. O yüzden tek hesaplaşmaya geri döneceğim abi. Şimdi abi neydi? Abi şöyle bir şey var da. Aa, mega kutuya geldik. Arkadaşlar bir sonraki videomuza görüşmeyiz. Çık abi daha bir sürü görevimiz var. Ya bana ne ya? Küstüm gelmiyor. Ya bence aynen 10. da aynen bir düşünelim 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 düşünelim. Düşünün. <laughs> Bir şey olmayacak. Önceki videoda abi Poco çıktı ya gözünüzün önünde. Senin ultinin olmasını beklemeyeceğim kardeşim. Sen direkt çat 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 çat. Ben uzak menzil olduğum için adamın içinden geçiyorum. Sen onları alma hakkın yok kardeşim sonuçta. Bunları sadece ben alabilirim. Tamam. Kaç. Bir tane al kaç. Abi sen onu öldüreceğim. Ben de seni öldüreyim, tamam mı? Hadi be. Hile ama ya. Hile bana ne ya. Neyse arkadaşlar. Aslında neyse ya, üşendim. Şimdi abi kutularımızı açmaya başlayalım. Şöyle karakter çıkmadı, lanet olsun. Abi mega kutu. Hayır 5 yazdı. Abi karakter çıkmadı ama ya. Neyse. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu biraz kısa bir video oldu. Çünkü arkadaşlar yani çok fazla uzun video çekemem. Like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Hoşça kalın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Lol. Sizi kandırdım. Nı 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 nı. Kandırdım. Kandırdım oğlum sizi. <laughs> Şaka yaptım lan, hadi videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.